Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History 2 serisinin İtalya bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Fransa seferinden bütün Fransa'yı şu anda yok etmiş bulunmaktaydık gördüğünüz gibi ve İtalya'yı kurmuştuk, <laughs> pardon konuşamadım. Ve ekonomimiz 414 bine yükselmişti. Nüfusumuz da çoğunluğu İtalyan halkı, geri kalan kısmında Fransa ve Milano tarzı ve diğer ülkelerle baştan şey olmuş yani. Şimdi İtalya Krallığı'nı kurmak için kesinlikle Avusturya'yla savaşmamız gerekiyor. Ondan sonra Osmanlı'yla ve Osmanlı'yla. Evet. Biz Osmanlı hazır savaştayken diyorum. Ben şu şeyleri almam lazım. Şurayı bir de Yunanistan tarafını almam lazım. O yüzden hazır Osmanlı savaştayken ve beni de zaten çok fazla sevmiyor. Hemen ben onunla bir hem ilişkilerimi sıfırlamak için hem de İtalya Krallığı'nı kurabilmek için olan topraklarımı almak için asker basmaya başlıyorum ben yavaştan. Hemen şuralardan her yerden basabildiğim kadar asker basmaya çalışıyorum. Bütün ordularımı şuraya gönderiyorum. Şöyle tam bunlar da basılsın. Evet, şu an tur geçiyor. Yeni açtım çünkü bilgisayar, o yüzden biraz oluyor. Genelde öyle oluyor zaten. Şöyle yavaş yavaş basıyoruz. Hareket puan neden bu kadar az abi ya? Hareket puanı az diyor, şaka gibi. Neyse, bitti mi lan harbiden? Hareket puanı yok diyor. Paramız da yokmuş zaten. Tamam, bence bu kadar ordu yeterli. Şimdi buraya 20.000 ordu göndereceğim. Kalan 10.000'i de çıkarma yapmak üzere buraya ve buraya göndereceğim. Bu ordular gitsin. Bu ordular da gidene kadar ben tur geçeyim. Bir Osmanlı'yı zaten sevdiğim için siz de biliyorsunuz. Hazır bu savaştayken ben de bari almam gereken toprakları alayım, öyle çıkayım diyorum. Bakalım başka almamız gereken toprak var mı? Bakın burası Ragusa falan, Sırbistan, buraları alacağım. Şöyle adaları da alacağım. Burası Osmanlı'nın mavi yok. Burası Osmanlı'nın değil. Tamam. Buralardan almam gereken burası da var. Oo, ben buradan da mı alacağım? Tabii oğlum. İtalya Krallığı'nı kuruyoruz. Şuraları da alacağız da orası Osmanlı'dan değil. Tamam. Ordularımız yerleşti mi? Hayır, yerleşmemiş. Hemen onlar bir şurada 20 binlik bir ordu gidiyor. Tam o da oraya çıksın hemen. Ve Osmanlı'ya savaşımızı ilan edelim. Bu bölümün ilk şeyi <laughs> ilişki geliştir diyordum. İlk savaşı Osmanlı'ya savaşımızı ilan ettik tabii ki de. İnşallah şu adam bize şey verir. Askeri erişim vermez. Çünkü biraz şey, o zaman ben de ticaret talepetten altın vereceğim buna biraz. 12.000 yeter. Asker erişim istiyorum. Şöyle ben almak istediğim toprakları alacağım. Nereler? Şurası. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Buraya 7000. Buraya da 7000 gönder. Burası da buradan ilerlesin. Bakalım oradaki ordular biraz kalsın. Orada ilerlememize gerek yok. Bakalım.
Evet, orada ilerlememize gerek yokmuş. Ama ben bir tık ilerlerim ki yani savaş puanım yetsin bunların hepsini alabilmeye. Buradan mesela ben nereleri alacaktım, oraları unutmayalım. Tam oraları alacağız. Oralar aklımızda bir kalsın. Bu bize verdi mi bu arada, ona da bakmadık. Askeri erişim verdi mi hatırlamıyorum ama. Bakalım. Evet, vermiş. Zaten o kadar paraya ben de verirdim. Oo, bu bize karşı koyuyor ama pek bir koyabildiği bir şey yok. Şu anda bize hiç karşı koyamıyor. Evet, orada bir oraya bir sataşmaya başladı. Ama şey yapamadı, kurtaramadı topraklarını. Hemen burayı da aldıktan sonra bence ben bu savaşı bir bitireyim. Daha fazla zorlaşmadan bizim için. Tam bunlar da böyle gitsin. Bu orada da gitsin ve hemen savaşımı ben bitireyim. Oraları inşallah ben alabildiğim kadar alabilirim. Oraların hepsini alabilirim. Hemen ben barış anlaşması gönderiyorum. Şöyle bakalım hemen bir saniye. İtalya Krallığı için şöyle gerekiyor. Bakın şöyle. Tamam, yukarıdan da bir tane toprak gerekiyor. Daha fazlasında gözüm yok. Hemen barış müzakerelerinden şuraları ver. Abi şurası var mıydı? Ben burayı da alıyorum ne olur ne olmaz diye. Abi tamam. Benim biraz daha savaşa devam etmem lazımmış. O zaman bu alttaki orduların hepsi şu sınırlara bir geçsin. Evet, bunların hepsi bir geçsin buradaki sınırlara. Şöyle devam edin. Devam etsin bunlar. Bu da böyle ilerlesin. Bu da ne yapsın? Buraya şöyle bir gönder. Buraya, buraya, bir de buraya gönder bakalım bir. İlerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz demek oluyor bu. Evet, orada bir çıkarma yapmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Oo, orada bir 5000'e yakın ordu var. Bakalım ben buraların hepsini alabiliyorsam bizim için ideal olacaktır. Şuraları alalım. Hemen. Tamam. Alabiliyoruz. Bakalım kabul edecek mi? Hemen buraları bir geri çek. Bu oralar öyle kalsın. Tamam, kabul etti. Bu bizim için bayağı güzel bir şey oldu. Hemen bu orduları terhis etme. Bu orduları bir şeye gönder. Dur bir saniye. Şu 15.000'lik önemli bizim için zaten. Şu 5000'liği de hemen başkente doğru gönder. Ve Osmanlı'yı da büyük bir yenilgiye uğratmış bulunmaktayız. Hemen şuralarda bununla bir ilişkimizi geliştirelim Osmanlı'yla. Bu da barış yapmış sanırım ve asileri çıkmış abi adamın burada. Bu hepsiyle barış yapmış. Herhalde korkmuş bayağı bir. Burada asi mi çıktı lan bu kadar? Ne bu? Çernevgiv. Hayda, bu biriyle bir şey yapmış büyük ihtimalle. Evet. Litvanya Dukalığı bayağı büyük bir sıkıntıda. İtalya bayağı bir büyümüş zaten, o biziz. Kastila var burada. Aragon artık yok herhalde. Evet, Aragon artık kaldırılmış. Gayet güzel. Şimdi bizim kimle savaşmamız gerekiyor? Hemen bir bakalım. Avusturya. Bu kim? Abi niye göstermiyorsun sen bunları? Heh, Avusturya. Avusturya yine. Ragusa, Sırbistan, Arnavutluk. Bu arada burası gerekmiyormuş. Atina, Atina. Tamam. Ben ve buraları bir toparlayayım ama ondan önce bir asimilelerimizi yapalım. Bu 15 binliği ben niye buraya, hangi kafayla ben onları oraya gönderdim hatırlamıyorum. Hemen bir turlarımızı hızlı bir şekilde geçelim. Hemen asimileleri de yapalım. Zira yapmazsak bayağı bir büyük bir sıkıntıya sokacaklar bize. Ne olacaktı? Ha, isyan çıkacaktı, bir an unuttum.
Şimdi Osmanlı gördüğünüz gibi bayağı büyümüş. Bu bakalım bir ne oluyor, ne bitiyor buralarda. Oo, Fizan. Fizan da bayağı büyümüş. Benim için aslında bu gayet güzel bir şey abi. Yani Memlük'ten iyidir. Şuraları alacağım ben zaten. Değil mi? Ama orayı şimdi almayacağım. Oralarda şu anda gözüm yok. Sen şimdi beni seviyor musun? Seviyorsun. O zaman ben bir oraya bir çıkarma göndereyim ben. Oradan bir çıkaralım. Orada bir çıkarma geldi evet ama herhalde bana değil. Büyük ihtimalle. Şimdi bakalım bir. Burayı Sırbistan bir de Arnavutluk. Tamam, ben Ragusa'yı aldıktan sonra gerisi gelir zaten. Savaş niye ilan ediyorum? Tam 3 tur kalmış. Allah'tan 3 tur kalmış var ya. Yoksa direkt Arnavutluğa savaşımı ilan edecektim. Bu da buradaki asimilelerin hepsinin yok olmasına şey olacaktı. Evet. Barış anlaşmamız bitti. Zamanı hemen ben yan şeyine göz şey yapıyorum. Çıkarma yapıyorum. Eğer buraya yaparsam burada kale olduğu için ve başkent olduğu için daha iyi bir savunma yapacaktırlar. Hemen ben burada bir barış anlaşmamızı gönderelim. Şuraların hepsini alıyoruz zaten. Bunun topraklarını Sırbistan'a şimdi savaş ilan ediyorum. Sırbistan'dan da zaten şurayı alacaktık. Hemen bir orayı alalım. Evet, bu biraz ilerledi. Ben bir tık daha ilerlerim eğer kabul etmezse diye. Lan dur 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 dur. Az kalsın alamıyorduk. Dur, talepleri gönder. Bakalım. Tamam. Sonra Arnavutluğa savaş ilan ediyorduk. Ayda, buraları unuttuk. Buradan büyük bir ordu çıkacak ve bizim buradaki asimilelerin zaten yok olmasına neden olacak. Ama hata yaptı sanırım. Bayağı bir büyük hata yaptı büyük ihtimalle. Evet, biri bize savaş mı ilan etti yoksa bizim ettiğimiz savaşı mı? Biri bize savaş ilan etmiş. Evet, ben şu anda buralardaki toprakların hepsini aldım sanırım. Bir Avusturya ile Atina kaldı. Bu kim? Tilimsan. Tilimsan'la benim şeyim var mı? Tilimsan nerede ki? Abi çok uzaktasın sen ya. Ben şu anda gözümün olduğu toprakları almak istiyorum. Gözümün olduğu yani ne demek söyleyeyim. İtalya krallığını kurabileceğim toprakları almak istiyorum. Atina kalmıştı sanırım ama oralar daha asimile olduğu için oraları yapmak istemiyorum. Ben bu sırada Avusturya ile savaşmak istiyorum aslında. Zaten ondan iki toprak alacağım. Şu iki ve şu. Üç taneymiş pardon. Evet, bu oralar bir yerleşsin. Şuraya bir 5000. Buraya da 5000. Her yere bir 5000 dizebiliyorsak dizelim. Bizim için gayet güzel olur. Buraya da 5000. Buraya da yarısını ve buraya. Tamam. Şu an gayet iyi. O Osmanlı'dan aldığımız toprak asimile oluyormuş. O biraz engel olacağız ona ama olsun. Yapacak bir şey yok. Çünkü bize buradaki topraklar lazım. O sırada zaten buradaki topraklar asimile olur. Avusturya zaten savaştaymış. Kimle? Bohemya Krallığı. En azından ona toprak kaptırmadan Bohemya'ya savaşımızı ilerletiyoruz. Gayet güzel. Bakalım alabiliyorsak alalım hepsini. Hepsini alabiliyorsak harbiden alırım ben ya. Bohemya'ya toprak kaptırmak istemiyorum da. Bunlar da başkente doğru ilerlesin. Ve oradaki 5000'lik ordu zaten Avusturya'yı orada tutacaktır. Evet. Şimdi bunları böyle bir yap.
Yeter mi ya? Ne diyorsunuz beyler? Yok yok, Bohemia alıyor ya. Şu başkentini bana ver. Tamam. Orayı Bohemia'ya kaptırma sakın. Adamsınız beyler. Hemen ben bir savaş anlaşmamı, barış anlaşmamızı gönderiyorum. Şöyle. Şöyle temizliyorum ben ya. Böyle ara alın, hepsini alabiliyormuşum. Tamam, gayet güzel. Evet. Tamam, şimdi hemen bunları bir buradaki sınıra bir gönderelim. Yani gözüme kötü geldi oradaki topraklar. Hemen şöyle bir gönderdik tabii ki de hızlı bir şekilde. Zaten bunda tek bir tane toprağı varmış. Salzburg. Bu da büyük ihtimalle şeyle geldi, isyanla geldi sanırım, bilmiyorum, bakmadım ama. Hemen bunu da bir aldıktan sonra buna bir barış anlaşmamızı gönderelim. Bunu da al. Asimileleri yapacağız şimdi çünkü yatırımlarımız şey olmuş, pardon, enflasyon çıkmış. Şimdi Atina civarına göndermek pek istemiyorum açıkçası çünkü oralar şu anda asimile oluyor. Biraz tamam, biraz bekleyelim, biraz motorumuz soğuyabilir. Sakıncası yok. Bunlar tamam gidiyor. Hemen oralara bir asimile yapalım. Şuralarda zaten asimile oluyor. Hemen bütün Avusturya'dan aldığımız toprakları asimile edelim de şurayı yapmadı abi. Niye bu başkentleri yapmıyor hala anlamış değilim ama. Neyse. Hayırlısı. Bakalım daha düşük bir şey var mı? Yok pek. Evet, şimdi Atina'yı alabiliyor muyuz? Alalım mı? Bence alırız ya. Atina. Aslında Atina'dan önce bir Fizan seferi mi yapsak lan? Ne oldu? Ha, kaydedilmiş. Tamam, bir an dedim ne oldu? Tilim sana, pardon, Hafsilerle Fizan. Şu an Fizan bizi zorlayabilir ama yok lan, nasıl lan bu? Abi adama bak. Garip. O zaman ben direkt Fizan'a dalıyorum abi. Hiç beklemeden. Ama 19.000 orduyla o iş biraz zor olur. O zaman şöyle biraz ordu basalım. Madem o iş zor olur 19.000 orduyla biraz ordu basarız. Biz de zaten paramız var bol bol. Hemen şuradan araştırmaya ver biraz. Tamam, 1000 civarı iyi. Eksi 1000. Hem savaşacağız hem araştırma yapacağız. Bizim için gayet güzel bir şey. Kral bir hareket. Hemen buralardan basabildiğimiz kadar ordu basalım. Buradan bayağı bir nüfus az sanki ya bir tık. Değil mi? Hemen bunların hepsini bir denize çıkaralım. Yatırım yapalım aslında. Araştırma yapmayalım diyecektim. Bize kaç kişi? Hospitaler, şövalyeler. Neresi? Kim bu? Bir dakika. Hayır de. Kim bu? Abi yemin ediyorum mal mısın sen ya? Tamam, orayı alırız. Bu kim? İngiltere Krallığı mı? Hayda. 6000 mi? Yok lan, o şeymiş. Bu kim? Dulkadiroğulları Beyliği. Abi sen yani benim seninle bir işim yok ya. Burayı da almak istemiyorum. Tamam. İnşallah İngiltere kabul eder. Heh, tamam, kabul etti. Üçü de kabul etti bu arada. Gayet iyi. Hepsi bizden korkuyor. Gözlerini aşırı korkutmuşuz bunların. Osmanlı yine bize hakaret etti. Abi niye abi? Eksi artı 45. Ay pardon, eksi 45 ne ya? Ben seninle ittifak olacağım. İttifak. Anlamıyor musun oğlum sen? Saldırmazlık paktı, hemen şuna imzala. Biraz da armağan gönder. Şöyle. Neden armağan gönderiyorum? Paramız yani şey olsun. Ya, ilişkimiz artsın diye. Abi şu ordular bir şuraya doğru gidebilir mi? Evet, bunlar bir gitsin. Ben alabildiğim kadar toprak alacağım bundan. Pardon. Aynen alabildiğim kadar alacağım ya. Şöyle almak istiyoruz zaten. Şöyle.
Şuraları şuraya şuraya. Adamın başkenti bu arada hala burası. Büyük ihtimal o yüzden. Neyse. Evet, buraları aldık. Evet, hala devam ediyoruz şu anda. Buralar böyle gitsin bakalım. Böyle dağılsın. Bizim göz diktiğimiz topraklar neresi? Şuralar. Bir de tamam almışız zaten buradaki topraklara şu iki taneyi. Evet, şu an devam ediyoruz. Başkentini aldık falan filan. Şuraları alacağız zaten. Bu böyle ilerlesin bakalım. Dur dur. Lan oğlum ne oldu ya? Çok saçma bir şey değil mi beyler? Neyse bir şey olmaz, sıkıntı değil. Evet, 8000'lik öyle gidiyor. Bu arada Kairo'yu alsak mı lan Kairo'yu? Tamam, bu böyle devam etsin abi, %100 olana kadar. Bunlar da buraya doğru gelsin. Şöyle bir saniye. Tamam, buraya bir şey liman kur. Tamam. Bizim oralarımız şu anda ilerliyor. Bakalım bir. Evet, arkadan da 8000'lik geliyor. Bunların hepsi şu an otomatik olarak ilerliyor. Benim tek bir şey yapmama gerek yok. Ama şu an var, şu an var. Bu arkadaki 8000'lik bir kalsın orada. Evet, çıkarma yaptılar çünkü. Bunun böyle yarısını böl. Bunun da şuraya bir Kairo'ya yarısını. Çeyreğini hatta. Evet, bunlar böyle ilerliyor, konuşamadım. Zaten bunun ekonomisi biraz kötü olduğu için pek bize karşı koyamadı. Tamam, ben kıyıları aldım, yeter bana bence. Oo. Oo. Büyük sıkıntı, bekle. Abi oha. Oo, ne oluyor oğlum? Başka, yani bana başka savaş ilan etmeyen kaldı mı? Bu kim mesela? Bu. Abi ben var ya bunları ortadan kaldırmam gerekiyor. Vallahi eğer kabul etmezse sıçtık. Hafsiler. Hafsiler kabul edecek mi? Hayda. Kabul edecek ya mecbur. Daha sonra bu kim? Osmanlı İmparatorluğu ile İtalya. Heh, Osmanlı. Abi ben buraları sana vermem. Osmanlı yani, kusura bakma. Osmanlı kabul edeceksen et, etmeyeceksen de beni oyalama. Anladın? Ben bunu bir şey yapmadım yani. Hemen buraları şöyle gönder. Bunlar zaten çünkü malum şey olaydan dolayı. Evet. Şöyle bir maalesef yenileceğiz büyük ihtimal. Osmanlı büyük ihtimalle kabul etmeyecek. Abi etmedi. Şaka gibi savaşta olma bakma. Bak seni ben ezecek güçteyim bak Osmanlı. Buralar benim şey olmamış topraklarım bak. Seni gebertirim ha. Adam ol bak Osmanlı. Allah seni biz biraz alttan aldık Osmanlı ya. Ayıp ettin vallahi. Buralardan ilerleyemiyoruz değil mi? Abi of, çok büyük sıkıntıdayız ya. Yani keşke direkt barış yapsaydım ben bununla ya. Al işte bir de tur geçmem yok mu? Çok güzel. Bu arada diğeri kabul etmiş. Abi yine geçtim ben. Ya niye oraya saldırıp da oraya saldırmıyorsun Osmanlı? Kafanda mı var senin ya? Allah aşkına ya. Al işte bu da bırakmamış ki toprakları. Buyur işte. Çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel çok. O zaman ben buralarda abi. Of. Bir dakika ya. Bari askeri erişim ver reis. Ver şuradan askeri erişim bana ya. Ver ver.
Ben oradan ilerlemek istemiyorum, tamam. Evet. Oo. Büyük sıkıntı, büyük. Ya abi vermedin değil mi sen? Al işte. O zaman ben bunlara barış anlaşmamı mecburi olarak göndermem lazım. Bir dakika, kulağım kaşındı. Evet. Tamam, şu an gayet iyi. Ben buraları alıyorum. Buraları da almak istiyorum. Kairo'yu falan alabiliyorsam alırım. Ama alamıyoruz. Tamam, şöyle aldık ya. Aynen böyle aldık ya, bana yeter. Şimdi bu oralar bir denize bir çıksın abi. Bu oralar denize çıksın. Şöyle hepsini bir gönder. Zaten 14 binlik adamımız falan var. Bunların hepsini biz şimdi alacağız. Şu anda kendime ben Osmanlı'ya diyorum. Çünkü Osmanlı'yı almamız lazım. Kaç dakika olmuş var? 16 dakika olmuş. Tamam, gayet iyi. Bu oraları şöyle bir gönderelim. Ama ondan önce buralardan da daha basamıyoruz. Tamam. O oraları alacak. Osmanlı her türlü alacak. Oraya bir çıkarma attı. Şimdi bütün ordular bir şuraya bir çıkarma atsın. Şöyle lan, bütün ordular dedik, bir tanesini atamadık. Tamam, bunu yarısını bölebiliyorsak bölelim. Şuradan ordu basalım bir. Buradan da bas. Buradan da basalım. O zaman oradan basma. Buradan bas. Şöyle tamam. 2200 buradan da iyi aslında ordu çıktı ha. Tamam, oradakini alamadık. Alttakinin abi hiçbir şey alamadık ki. Tamam, şöyle gönder. Şöyle şöyle. Alttaki ordular çıkmış ya büyük ihtimalle denize. Abi daha çıkmamış mı? Bunlar niye gitmiyor? Gitseniz oğlum, şaka mısınız siz? Tamam. Abi şurada ordu basmayı unuttuk da herhalde büyük ihtimalle şeyimiz yoktu. Oo, bayağı bir ilerliyor ya. 4000'lik ordusu var abi bunun. Dur ya. Tamam, 5000'lik ordumuz var bizim de burada. Hemen dur. Dur dur dur. Bunlar bir buraya çıkmasın. Eğer oradan ilerleyemiyorsak biz de buradan ilerleriz. Sen bana biraz askeri erişim verebilecek misin ya reis? Ben sana bir 48.000 sana çok olur. Askeri erişim talep etsem kabul eder misin? Yok, senden ben ümit almıyorum. Ümit de etmiyorum, vermezsin sen. Hemen buralardan ordu asker basalım. Sen aşağılara doğru gel de. Ben seni bir ezeyim, gel gel. Gel gel, ben sana göstereceğim 4000 orduyu. Artistik yapmayı. Gel, aa bak 12.000'lik ordum geldi bak, gördün mü? Adam olacaksın oğlum. Öyle çok artistik yapmayacaksın. Önüne gelene saldırmayacaksın, yamulturlar seni. Anladın mı bak? Sana büyüksün dedik, abi dedik. Sen geldin bizi arkamızdan vurdun Osmanlı. Şimdi senin yaptığın normal bir şey mi ha? Tamam, hemen şuralardan bir şey asker bastık. Basabildiğimiz kadarıyla. Şu anda çevirme durumundayız. Oo, oraya çıkarma attı. Şöyle gönder. Buradan da ordu bas. Bu buraya, bu buraya. 2000'lik buraya. Böyle ilerlesinler. Şimdi buradaki 3000'lik de şöyle ilerlesin artık. Bak kardeşim, eğer kabul edersen benim için hiçbir türlü sıkıntı olmaz. Abi onu oraya keşke göndermeseydik. Hayda, hiç oldu.
Tamam. Biz hala ilerleme derdindeyiz. Bizim burada 1200'lük bir ordumuz var. Tamam, bunlar bu nereye çıksın biliyor musunuz? Bu buraya bir çıksın. 14.000'miş bu arada. Bu 12 1200'lük bu. Tamam, bu Navarra Krallığı. Hemen buna bir barış yap. Osmanlı, şimdi sen barış istiyorsan barış yapalım mı? Ha? Tam oraları al sen. Da ben sana buraları vermem be reis. Kusura bakma. Tamam. Şöyle iyi bence. Tam kabul etti bu da. Ne oldu lan, beni arkamdan vurmaya benzemiyor değil mi bu işler ha? Gördün tabii benim ordumu. Ya. Demek ki bize bu turda İtalya Krallığı'nı kurmak nasip olmayacak. Bu 25 binliğin hepsini buraya bir gönder. Ben Osmanlı ile bir aramı iyi tutmam lazım ya. Adam yine askıya almış. Allah'ım ya Rabbim, delireceğim. 3 tur geçtik, tamam. Bakalım. Lan dur, hadi bir tur geç. Tamam. Şu anda ilişkilerimizi geliştirebiliyoruz. Abi var ya, şey olur mu olmaz. -1 oldu. Yemin ediyorum. Bakalım bir İtalya Krallığı için bize nereler gerekiyor? Buralar gerekiyordu. Bu ne ara geldi lan bana? Neyse. Ha, araştırma yaptık ya, ondandır. O araştırmadan aldığımız paraları tekrar araştırmaya verdik. Bu arada burayı ben ne ara aldım lan? Kırım alınmış, tamam. Abi ayıp ettin Mehmet abi. Tamam, şimdi ben buraları aldım. Bize nereler gerekiyor başka? Sadece şu anda Hafsiler, Atina Dukalığı, Fizan. Buralar asimile olduysa ben artık Atina'yı almak istiyorum ve videomu sonlandırmak istiyorum videoyu. Dur. Şuralardan da arkalardan da çıkar bir tur. Şöyle. Tam daha da çıkaramıyoruz zaten. Atina için bence biraz fazla ordu bastık da neyse. Bir şey olmaz. Burayı istiyor muyduk biz? Evet, şu adalarını da istiyorduk. Adamın zaten orası buraya bağlı. Hemen şurayı ver bana. Oo, ben buna zaten savaşa girmişim. Tamam, benim için gayet güzel bir neden oldu zaten. Evet, bunlar böyle ilerlesin. Bakalım başkentini aldık direkt. Tamam. Bakalım burayı alabilecek miyiz? Burayı da aldık, tamam. O %66 diyor lan. Ne alaka? Herhalde ittifağı var. Neyse. Ben bunu kabul ettim. Bakalım bana başkası. Tamam. Bu kim? Buna bunun ittifakı. Nakşe Dukalığı. Tamam, onu da zaten kabul etti. Bizim ordularımız oraya geldi deme hepsi. Tamam, 40.000. 40.000'in hepsini sen bir buraya doğru gönder. Osmanlı'yla aramı iyi bir takip etmem lazım. Çünkü o adam bayağı bir ilerlemiş gördüğünüz gibi. Buraları asimile edemiyor mu lan o? Ediyor. Nasıl lan %100 yaptım lan sonra? Ha, burada ordusu geçiyor buradan. Bu arada adam full Avrupa'ya yönelmiş. Buraları herhalde Allah'a bırak. Allah'ın izni. Ya boş ver şimdi, günah girmeyelim boş yere. Tamam, burada bir asimile edilmemiş topraklar var. Şuraların hepsini bir asimile et. Şurası kaldı sanırım. Oraların hepsini asimile edelim. Bir saniye, kendi asimilemiz. Tamam, daha da kalmadı diyecektim. Kalmış baya baya. Oo, bizim baya bir az ya.
Abi bayağı bir büyük bir savaşlar atlattık. Yani bize bayağı bir şey kuruluyor. Koalisyon kuruluyor bize. Acımadan kuruluyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.